Beyler, size yeni ev mi aldık biz? Duman, oğlum. Akıllı kuzum benim. Hadi hadi bağırma, yeni evine taşınıyor. Bak nasıl kendini yırttı, yırtıyor ortalığı. Hadi. Annem rahat rahat gezecekler. Gerçi bu kafesleri de büyüktü onların ama. Süslerini taksana anneciğim.
Dur, bunlar zor çıkıyor, bekle.
Hmm. Çık. Ben çıkartayım istersen. Sen önce bir tahtasını koysaydın. Tahtaya tünesinler. Tünek mi onun adı? Ne onun adı?
<laughs> Dur bakayım.
Annem yapıştılar oraya.
Bunu koy. Bunu koysam buna çıkarlar mı acaba?
Ha, sırf ona koysan mı? Hiç de hava salıncağı kullanmamışlardı değil mi?
Ha, hiç, hiç çıkmadılar.
Almıştın hevesle.
Değil.
Kırdın mı? Ha.
Çıkarttım, deliğinden çıkarttım. Çıkarttım.
Dur oğlum, dur oğlum, ne kadar vahşisin sen öyle ya. Hiç alışamadın. Bak bak dumana bak. Duman ne akıllı. Yemliğini nasıl takacağım?
Niye takamayayım? Büyük yere takacağım.
Yavaş. Yavaş kırılmasın. Hı. Olmadı gibi sanki o. Ne kadar alçaktı. Onu nasıl yiyecekler?
Evet. Bakayım.
Ev dekorasyonuyla ne uğraştık be. Yavaş suyu döktün. İşten mi vereceğim bu sefer? Ha, daha iyi işte dursun. Daha rahat içerler. Yeni eviniz hayırlı olsun beyler. Güle güle oturun. İyi günlerde oturun. Sağlıklı uzun ömürlü oturun. Neredesiniz bakalım? Döneyim şöyle. Eski kafesimizi de atarız. Atarız nasıl bir kelimedir ya. Atarız.
Herkese mutlu haftalar dilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Anca gelebildim. Kahvaltı yaptık. Ee, iki gündür oğlum kafes kafes diye sayıklıyordu. <laughs> Kuşlarına kafes istiyordu. Eski diyordu. Altıda çıkıp duruyordu gerçi de. Neyse gittik bir iki pet shop'a baktık. Her pet shop'ta böyle istediğimiz büyük boyda yoktu. Neyse bir tane aldık geldik artık. Beyler içine girdi şimdi. <laughs> Alışırlar. Oğlum da içinin zeminine kağıt koyuyor her defasında, onu halledecek herhalde. Beni bulaştırma artık dedim. Çıktım odadan. Ben de kahvemi içeyim. Ondan sonra da evde işlerime devam ederim artık. Hemen şunu yıkayayım kurumadan.
Birazcık eritilmiş kıymam vardı. Ne yapacağım ne yapacağım yemek derken biraz da buzdolabında geçen günden kalma haşlanmış patateslerim vardı. Kahveyi bile ayaküstü içiyorum. Hadi dedim hamur tutayım. Onlardan biraz börek yapayım. Ha, açma börek, çekme börek yapayım. En kolay o geldi şu anda aklıma. İki tane yufka kadar herhalde patateslerim denk gelir. Bir iki yufkalık da kıymam var. Yetmediği yerde beyaz peynirim var. Beyaz peynir takviyesi yaparım. Peynirli yaparım. İşte öyle birer parça, ikişer parça ee, şey yapacağım. Çekme börek yapacağım. Ee, kırk dakika falan oldu. Hamurum mayalanır, mayalanmaya bıraktığım daha doğrusu. O arada da ben harçları hazırladım. İnşallah kabarmıştır. Çünkü en endişe ettiğim hamurumun mayalanmaması. Önce kendim mi baksaydım? Ha, mayalanmış. Ay çok güzel. Mayalanınca seviniyorum. Çünkü kolay kolay hamur mayalayamıyorum ben. Bazen tutmuyor, kabarmıyor. Bunları da alalım yabana gitmesin. Şimdi ne yapacağız bunları? Havasını aldıktan sonra şöyle bezelere ayıracağım. Elimi de yağlayayım. Valla açacağım, yağlayacağım. Tabak kadar tabak kadar şöyle. Biraz da öyle bekleteceğim. Bu arada da saat üçü on geçiyor oldu. Güzel mayalanmış. Zaten çok tutmadım şöyle. Ama bir tepsi çıkar bundan. Hamurlarımı yağladıktan sonra hemen kuaföre gittim geldim. iki dakikada üstümü değiştirip. Ya şimdi size ne göstereceğim. Şöyle bu hamurlar kabarmaya devam etmiş. Allah'ım çok kabarmışlar, böyle değillerdi. Nasıl açacağım, hiç başıma da gelmedi böyle bir şey. Allah'ım yağ damlıyor her yere. Şöyle ocağın üzerine alayım.
Evet, böreklerim hazır. Ben ne yapmışım biliyorsunuz mu? Hamuru tutarken poğaça hamuru tutmuşum. Bir güzel yağlamışım çekme börek gibi. Sonra onları dinlendirmişim. Foşur foşur ondan kabarmışlar. Ne yaptım artık? Tekrar onları yoğurdum. Fırınım beni kapat diyor. Ve şu an o kadar güzel bir börek oldu ki bu. Ay bayıldım. Bir parça tattım. Yemeyeceğim çünkü ben. Yanına şimdi ayran yapacağım ben bunu. Ama muhteşem bir şey olmuş bu ya. Vallahi çok beğendim. Dilim dilim. Hani böyle kıymalı ekmek gibi olur ya. Kapalı pide tarzında. Öyle bir şey oldu bu. <laughs> Bence bu tarif bir ilk. Çok değişik bir şey yaptım. Kazayla oldu ama harika oldu. Şimdi e, ayranımızı da halledeyim ve bunları biz yiyelim. Herkes börek yerken ben bir dilim kepek ekmeğiyle bir bardak ayran içtim. Ondan sonra da yürüyüşe çıktım. Şimdi ne oldu? Şuradan izban geçiyor galiba. Göremiyorum ya da tren olabilir mi? Tren geçiyormuş. Yük treni arada durdurdum. Çok uzun. Çok da gürültüsü vardı. Hala bitmek bilmedi. Hala geçiyor bu tren ya. on dakikadır. Ne sonu geldi ne başı belli. Ha, bitti. Ben de kenardan kenardan eve gideyim artık. Ya bak eve dönüyorum ya, bu yıkılan binanın içine bir sürü hurdacı mı bunlar? Yazık, at arabalarıyla gelmişler. Demirleri şey yapıyorlar. Demir topluyorlar içinden. Ne kadar tehlikeli iş yapıyorlar ya. Atlara bak. Yeminle eve girip çıkmaktan bugün <laughs> yoruldum, yoruldum. En az üç kere dört kere eve girdim çıktım. Pet Shop'a gittik. Bayağı bir gezmiştik. Kuaföre girdim çıktım. Yürüyüşe için gittim. Sonra markete diye gittim geldim. Şu üstümü giy çıkar giy çıkar, o beni yordu. Şeylerimi de böreklerimi de buraya koydum. Tazecik duracaklar burada. Üzerine bir peçete kapatayım ben bunu. Yalnız o kadar çok yürümüşüm ki anlatamam size.
Yarın da misafirim gelecekmiş. Ee, sabah erken kalkarım artık. Bulaşık süngerim de nerede? <laughs> Müsaadenizi istiyorum ve videomu bugünlük sonlandırıyorum. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.